TYT Etkili Matematik kitabının video çözümleri Yaşar Hoca Mathman farkıyla karşımızda. Önümüzde binlerce soru var arkadaşlar. Bu soruların hepsini çözeceğim. Soruları çözerken ufak ufak konu anlatımları da yapacağım. Türkiye'deki TYT kitaplarının veya video çözümlerinin makus kaderini değiştirme vakti geldi arkadaşlar. Artık çarpı 2'ye aldığınız, sesi boğuk gelen, görüntüsü olmayan, hocayı göremediğiniz video çözümlerine son sevgili arkadaşlar. Burada hem video çözümünü izleyeceksiniz hem de konuya dair güzel güzel bilgileri alacaksınız sevgili arkadaşlar. O yüzden hadi gelin şimdi TYT Etkili Matematik kitabının video çözümlerine bomba gibi Yaşar Hoca Mathman farkıyla başlayalım arkadaşlar. Evet, set 1'in ilk sorusuyla karşınızdayız. Diyor ki x eşittir 4, y eşittir eksi 2 olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar bakın, zaten bu tarz bir soruda genelde iki eksi yan yana geldiği zaman içeriye dağıtma konularında yaptıysanız hata yapmışsınızdır veya işlem önceliğinde hata yapmışsınızdır. Hadi gelin bakalım. Şimdi hemen buradan x yerine 4'ümüzü yazıyorum. Bakın x yerine 4'ü yazdım. Arada artı var. Bakın y yerine eksi 2 yazacağım ama eksi 2'yi böyle parantezle koruyorum. Senin de koruman gerekiyor. Eksi parantezi açtım. X neydi? 4. Arada eksi var. Y ne? Y'nin kendisi de eksi 2 bak gördüğün üzere. Onu yine korudum. Yine parantezi kapattım. Artı burada ne var? X var. X ne zaten? X 4. Y ne oldu? Eksi eksi 2 oldu gördüğünüz üzere bu şekilde. Devam ediyorum. Çarpı burada y ne? Eksi 2. X ne arkadaşlar? Eksi 4. Şu şekilde yazdım. Şimdi hemen bunları işleme sokuyorum. Öncelikle şu parantez içine yapayım. Burası ne oldu? Eksi 6. Şurası ne? Eksi 2 arkadaşlar. Eksi 6 ile eksi 2 çarptığın zaman artı 12 eder. Artı 12 eder. Ancak burada önünde ne var sevgili arkadaşlar? Önünde bir de eksi var bunun. O zaman burası ne oldu? Artı 12 eksi 12. Yani burası eksi 12 geldi. Burada ne var? Şurada artı 4 var arkadaşlar. Şöyle 4'ü de koyalım buradan. Hemen artı 4. Şimdi hemen gelelim buraya. 4 eksi eksi 2. Korumamın farkı bu. Çünkü ben bunu neden parantez içine aldım? Bu iki eksi yan yana geldiği zaman burası ne olacak? Artı olacak. Burası ne oldu? Artı 6 oldu. Önünde yine eksi var. Burası ne oldu arkadaşlar? Bakın artı ve eksi yan yana geldi. Eksi 2 diye çıktı. Burası da ne oldu? Artı 4 oldu. 4, 4, 8. Eksi 2 ile eksi 6. O da eksi 8. O zaman artı 8 eksi 8'i götürdü. Cevap ne kaldı? Cevabımız eksi 12 oldu. Ceyhan oluyor sevgili arkadaşlar. Yani bu tarz sorularda eksiği dağıtmayı ve işlem önceliğini kesinlikle unutman gerekiyor. Fark ediyorsan önce parantez ve çarpmadan başladım soruyu çözerken. Aman dikkat diyelim. Gelelim hemen ikinci soruya sevgili arkadaşlar. İkinci soru bir takip sorusu. Bu soruyu iyi takip etmemiz gerekiyor. Diyor ki aşağıdaki şekilde kutularla okun yanında belirtilen işlem uygulanacaktır ve elde edilen sonuç okla gösterilen kutuların içerisine yazılacaktır diyor. Örneğin bakın arkadaşlar, örneği iyi inceleyelim. Bu soru için belki o kadar önemli değil ama normalde bir sorunun metnini anlamadığınız zaman örneği iyi incelemeniz çok kritik arkadaşlar. Bu soru da çok net zaten. Şimdi hemen bakalım burada ne yapıyor? Sıra sıra çarparak, ekleyerek gidiyor arkadaşlar. Biz de aynısını yapacağız. Bakın arkadaşlar bir şeyi 2'ye bölmüş 6 bulmuş. Neyi 2'ye bölersek 6 buluruz? 12. Peki 12 ile 3'ü çarptım ne oldu? 36. 36 ile 2'yi çarptım ne oldu? 30 ile 2'yi çarp 60, 6 ile 2'yi çarp 12, topla 72. 8 çıkar 72'den 64. 72'yi 3'e böl 24.
64'ü 4'e böl 16. 16 ile 2'yi topla 18 oldu. Peki burada ne olacak? 24'ten 18'e geçeceğim. Ne yapmam gerekiyor? O zaman benim buradan 6 çıkarmam gerekiyor. Yani A yerine eksi 6 gelmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar burada. Hemen gelelim bir tane şöyle güzel bize pandemi günlerini hatırlatan bir soruya bakalım sevgili arkadaşlar. Covid-19 tedbirleri kapsamında Ferzan Kitabevi müşterilerini tek tek içeri almaktadır. Sırada bekleyen kadın, erkek ve çocuk müşterilerin yaş gruplarına göre dağılımı tabloda verilmiştir. Müşteriler içeriye cinsiyete bakılmaksızın yaşı büyük olandan başlanarak alınmıştır. Yaşları eşit olması durumunda kadın müşterilere öncelik verilmiş. Her bir çocuk müşteri iki yetişkin müşterinin ardından içeri alınmıştır diyor arkadaşlar. Buna göre 7. müşteri kimdir diyor. İçeri giren 7. müşteri kimdir? Hemen bakalım sevgili arkadaşlar, 7. müşteri kim? Şimdi ilk olarak yaşı en büyük olan kim? Bakıyorum tabloya, 42 yaşında Harun içeri girdi. Ardından bir sonraki kim var? Murat ve Ceren'in yaşları aynı. İkisi de 40 yaşında arkadaşlar. O zaman kim öncelikliydi? Kadınlar öncelikliydi arkadaşlar. Ceren girdi. Şimdi iki yetişkin girdikten sonra bir çocuk girecek. Ama çocukların da büyük olanı girecek. Kim? Mehmet girdi. Etti mi 3 sana? Devam ediyoruz. 40 yaşında bir kişi daha vardı. Kim? Murat. O girdi. Sonra 40'tan sonra kim var? 33 yaşında Elif var. O girdi. Şimdi iki yetişkin daha girdi. Bir çocuk daha girecek. Hemen buradan Kerem girdi sevgili arkadaşlar. Bunun ardından da sonra burası 6 oldu. 7. kişi girecek. 7. kişi de yaşı en büyük olan kişi. Yani burada 7. kişi de arkadaşlar Merve oluyor. Merve arkadaşlar bu soruda içeri giriş yapmış olacak. Buradaki soruda diyebiliriz. Set 1'in çözümleri bu şekildeydi. Diğer setlerin çözümlerinde bomba gibi devam edeceğiz. Set 1'in çözümü bu şekildeydi. Diğer setlerin çözümüne de bomba gibi devam edeceğiz arkadaşlar.